Kaydırmamız şöyle pişti. Şimdi suyunu süzeceğiz. Bir saniye kızım. Şöyle bir süzgeç keyfimiz var. Bunu alıyoruz. Altına ben kapak koydum. Suyu aşağıya şey yapsın diye. Şu şekilde. Ya börekleri götürme. Kaydırma yiyemeyecek.
E gündüz yemezsem gece yerim. Sabah dört buçuğunda.
Şu dört buçukta yemiş olacağız kızım. Ağzımız çalkalanmış olacak. Niyetleneceğiz ya.
İyi sabah üçte.
Evet.
Hı?
Kaydırmamız pişti. Bakın şimdi üstüne yağ kızdıracağız tavada. Tavayı ocağa alıyorum. Şöyle tavaya yağı döküyorum. Yağ oldu içerisi. Artık işimiz bitti. Şöyle tezgahımızı.
Dikkat et bak bence.
He?
Yok bir şey.
Şöyle kaydırmamızı şöyle alıyoruz. O taraftan çeksene yavrum.
Yağ sıçrıyor anne.
Böreğimizi de göster Kübra. Deminden beri tıkındığı böreğimizi. Ayranımız da hazır yanına.
Ben hiç sıkılır mıyım?
Hiç. Şöyle yağımızı iyice kızdırıyoruz. Yakıyoruz yani. İsteyen içine pul biber atabilir. Biz pek pul biberli falan sevmediğimiz için, tercih etmediğimiz için.
Yoksa hep siz bile yapamazsınız.
Artı e, benim kızım baharatlı bir şey yiyemediği için biz maalesef, daha doğrusu ailecek biz pek baharat sevmiyoruz.
Anne.
O yüzden sadece
Ben seviyorum ama yasak.
yani senin rahatsızlığından dolayı yasak.
Keşke şey olsa.
Şekilde
Ay ilk defa bunun yapılışının yanındayım ya. Ben şok. Ben A yüz bir, ben de bir.
şöyle yağımız bayağı bir yandı. Şimdi Kübra'cığım dur, kapatayım ben. Şimdi bakın yaktığımız yağı
Ay. Ay.
cozurtuyu biliyorsunuz.
Ama bunların canı yanmıyor mu?
Hayır.
Neden?
İşlem bu.
Demek bu yüzden şey gözüküyor.
Ne?
Çırlak.
Şırlak mı? O ne demek? Parlak diyeceksin galiba.
<laughs> Ha işte.
Bak mis gibi koktu. Babayı geldi galiba.
Babam gelse arabayla mı geliyor?
Cama vurdu. Araba mı geldi?
Arabası geçti galiba.
Hayır.
Şırlak.
Şırlak değil, parlak.
<laughs> Şıplak.
Şimdi dedeyleri ikini tencereye koyalım.
Şaplak.
Çünkü dedeyler bayağı bir acıkmıştır.
Ha yok ben acıkmadım biliyor musun işte. Ben bu evi açayım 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 yani. Veya tokuyu tokuyu. Ama tabii karnımda yer kalmadı sonra.
Ve işte Bartın'ın meşhur kaydırması. Mantısı yani. Benim e, mantılarım tencereme biraz fazla geldiği için üst üste fazla şey yaptı. Ama bakın
Ha, acaba şurada bana gelecek mi?
Şule ablay gitmiştir kızım.
Ha,
Bu şekilde. Şimdi Evet. Şimdi dur kızım. Tamam. Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bol bol beğeni ve aboneliklerinizi bekliyorum.